Merhaba Aslan Burçları. Açılımınıza başlamadan önce bilgi kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Bu karta açılımın sonunda bakacağız. Evet, şimdi öncelikle mesele nedir ona bakacağız. Soldaki kartlar bu konunun geçmişini, sağdaki kartlar da geleceğini temsil ediyor olacak. Evet, kupa şövalyesi. Şimdi kırk yaş civarı ya da daha küçük erkekleri belirtir. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız, birlikte yapacağınız bir şey olabilir. Ya da tabii onun haricinde bir eve dönüş yolculuğunu anlatır Kupa Şövalyesi. Hoşumuza giden, maceralı, keyif aldığımız bir tecrübe bitmiştir. Artık eski koşullarımıza dönüyoruzdur. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Ve biraz hüzünlüyüzdür. Yani istemeye istemeye gidiyoruzdur artık. Ama olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz siz. Bu olması gereken zaten. O yüzden hani güzel bir tecrübe yaşadınız, yeni şeyler öğrendiniz, eğlendiniz ama hani bitmesi gerekiyordu. Merak etmeyin, bundan sonra da yine aynı şeyler, yine sizin keyif alacağınız, eğleneceğiniz güzel maceralarınız da olacak. Hatta daha güzelleri olacak. Kendinizi üzmeyin. Sadece bu yaşadığınız güzel tecrübenin keyfini çıkartın. Kendinizi üzmeyin diyor. Ee, tabii onun haricinde belki de sevgiliyle bir araya gelip e, güzel bir vakit geçirme, romantiz, e, romantik saatler geçirme anlamına da gelir elbette. Hani belki de beyaz atlı e, prensiniz ya da prensesiniz, e, belki de e, onunla bir araya gelmiş e, ve güzel keyifli vakitler geçirmiş olabilirsiniz. Yine aynı şekilde bitti diye üzülüyorsunuzdur ama sonuç olarak dediğim gibi e, burada bunun daha da e, hani devamının geleceğini e, söylüyor Kupa Şövalyesi. Bakalım geçmiş konularına ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz ve de ne şekilde görülmüştünüz acaba bu konuyla ilgili. Şimdi belki de bakın çok da fazla sorgulayıcı olmadan sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilere düşüncelerinizden ya da hislerinizden bahsetmenin oldukça mantıklı olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Zaten kupa üçlüsü de diyor ki çok fazla sorgulamayın. Zaten her fırsatta birbirinize yardımcı olan kişilersiniz. Hep birbirinize destek oluyorsunuz zaten. Ondan dolayı Ha, burada ne istiyorsanız e, ya da ne beklentiniz var ya da bir planınız vardır mesela. E, bunu artık açıklayın. E, onlar bu mutluluğunuza katılacaklar tabii ki. E, ve de belki onların e, bakış açılarıyla e, ortaya sizin tahmin etmediğiniz bazı e, güzel e, şeyler de çıkabilir diyor e, kupa üçlüsü. Tabii ki bir kutlamayı da ifade eder. Belki de burada bahsettiğim konular tabii güzel bir gelişme olmuştur mesela. Bunu çok sevdiğiniz kişilerle bir araya gelip kutlamışsınızdır. Çok sevindiğiniz, mutlu olduğunuz bir gelişmeyi de yine ifade eder. Şimdi onun haricinde tabii sizin dürüst, adil, açık sözlü bir kişi olduğunuzu, çevrenizde bu şekilde tanındığınızda bu yönünüzde de sınanacağınızı söylüyor. Adalet kartı çıkmış. Şimdi belki de burada bakın biraz endişelenmiş, korkmuş olabilirsiniz. Bu şekilde davranmanızı gerektirecek bir durum karşınıza çıkmıştır. Burada net bir şekilde, açık bir şekilde ne hissettiğiniz, ne düşündüğünüzü işte söylemeniz gerekiyor diyor. Bakın ikinci vurguda bu oldu. Sonuçlarından endişeleniyorsunuz belki de ama asıl dürüst olmazsanız ya da işte açık sözlü ya da adil, yani bu üç özellikten biri ya da birkaçı, hepsi olabilir elbette. Bunları yapmazsanız eğer sonuçları sizin tahmin etmediğiniz gibi olabilir. Yani bugün alacağımız kararların uzun vadeli neticeleri de olabilir ya da büyük belki de sonuçları olabilir. Bunun farkında olun diyen kartlardan bir tanesidir. Ve yani bu şekilde davranırsanız da merak etmeyin, sonucundan korkmayın, korktuğunuz gibi olmayacak diyor. Sezgilerinize kulak vermeniz gerektiğini söyler aynı zamanda. Ve de can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini de söylüyor. Şimdi ne şekilde görüldüğünüze gelecek olursak bakın. Burada tabii ki değnek kraliçesini görüyoruz. Belki de karşınıza çıkan fırsatları çok da fazla değerlendirmeden, çok fazla düşünme, düşünme fırsatı bulamadan dahil olmak durumunda kalmışsınızdır. Ama sonuç olarak burada bunların da iyi netice vereceğini söyler değnek kraliçesi. Ve burada tabii ki yine biraz cesaretlendirici, biraz zorlayıcı bir pozisyonda da görülmüş olabilirsiniz çevrenizdeki kişileri. Yani burada belki de potansiyelleri ortaya çıksın diye bu şekilde bir tavır sergilemenizin de zaten gayet isabetli olduğunu söylüyor. Belki de yetkinizin olduğu belirli bir düzeyde, kraliçe kartı olduğu için belirli bir düzeyde yetkinizin olduğu bir konuyla ilgili olarak belki de hani her şeyi ben yapayım pozisyonunda değil de yani daha çok böyle görev belki de paylaşımı yaparak, sorumluluklar vererek, belki de cesaretlendirerek çevrenizdeki kişileri, yani böyle bir durum <coughs> sergilemiş de olabilirsiniz. O şekilde görülmüş olabilirsiniz. Gelelim gelecek kartlarına. Yine aynı şekilde ne düşünmüştünüz, ne hisset, ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve ne şekilde görüleceksiniz konularıyla ilgili olarak. Şimdi öncelikle Kılıç Prensini görüyoruz. Şimdi belki de yoğun bir zihinsel aktivite e, içinde olduğunuz fark edilebilir. Hızlıca bir şeyleri düşünmek zorunda kaldığınız bir zaman e, olabilir. E, Burada belki de geçmişte olan bazı şeyler karşınıza çıkar. Hatırlamaya çalışırsınız. Ondan dolayı böyle hızlıca, yoğun bir şekilde düşünmeniz gerekebilir. Ya da hiç beklemediğiniz bir konu karşınıza çıkmıştır. Ondan dolayı ne diyeceğinizi, ne yapacağınızı belki de ilk etapta bilemiyorsunuzdur burada ama sonuç olarak duygusal durumunuzu belli etmeyin diyor Kılıç Prensi. Buradaki yani telaşınız, heyecanınız söz konusu olabilir. Belki biraz moraliniz bozulabilir ya da siniriniz bozulabilir vesaire. Ama sonuç olarak burada eğer siz sakinliğinizi korursanız ve bunu korumak da mümkün olduğunca sorular sorarak olur diyor Kılıç Prensi. Sorular sorarak siz olayı, durumu çok daha kolay bir şekilde ve çabuk bir şekilde kavrayacaksınız ve hangi cevaplar verilecekse, ne şekilde davranılması gerekecekse bunları kolay bir şekilde anlayacaksınız diyor. Ve burada bir gerilim ortaya çıktı. Bir anda bu gerilim ortaya çıkar ve bir anda da ortadan kalkar sizin bu tavrınız sonucunda diyor Kılıç Prensi. Şimdi tabii ki araba kartını da görüyoruz. Bakın bir yolculuk belki de yine Kupa Şövalyesi'nde olduğu gibi yani bir yolculuğu ifade ediyor burada araba kartı. Ama onun haricinde belki de hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem deneyeceksinizdir. Mesela artık eskimiş olan, yani sizin işinize yaramayan bir konuyla ilgili bir farklı bakış açısı, farklı bir yaklaşım deneyecek de olabilirsiniz. Hayatınızın dizginlerini elinize alın diyor araba kartı. Yani belki de siz, yani burada kılıç, e, değnek kraliçesine bahsettiğim gibi, hani kendi isteklerinizden ziyade, yani önünüze bazı fırsatlar çıksın, ben de ona dahil olayım. Hani ben bir şey yapmayayım e, genel olarak diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani bekleme pozisyonu e, da olabilirsiniz ama sonuç olarak araba kartı diyor ki yani burada sizin belki de bir e, müdahale <coughs> pardon <coughs> sizin müdahalede bulunmanız gerekiyor olabilir.
Yani çevresinde dolanıyorsunuzdur olayın, durumun ya da kendiliğinden her şey yoluna girsin diye bekliyorsunuzdur mesela. Ama hani bunu yapmamalısınız diyor araba kartı. Yani bir durum hani kontrolden çıkmış bile olsa siz bunu rayına oturtabilirsiniz. Yani böyle bir potansiyeliniz var ama sonuç olarak burada yani harekete geçmek konusunda belki de kararlı olmalısınız ya da istekli olmalısınız diyor. Şimdi bir de tabii burada değnek sekizlisini görüyoruz. Bakın burada bir haber alabilirsiniz belki de beklemediğiniz bir anda bir gelişme olabilir. Ve burada hani bir telaş söz konusu olabilir, yine burada Kılıç Prens'inde de bahsettiğim gibi bir heyecan söz konusu olabilir. Ne şekilde davranacağınızı ilk etapta bilemeyebilirsiniz ama hani geçmişte buna benzer bir şey yaşamışsınızdır diyor değnek sekiz ya da aynısını yaşamış olabilirsiniz. O yüzden onu düşünün. Orada ne şekilde hareket etmiştiniz hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Ama tabii burada şunu da düşünmeniz gerekiyor olabilir. Hani geçmişte olan bir şey. Biraz da burada tabii siniriniz bozuluyorsa, istemediğiniz bir şeyse bu, yani tekrar karşınıza çıksın istemiyorsanız eğer, yani burada belki de bazı şeyleri de değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Size zor da geliyor olabilir tabii ki. Çünkü birçok şeyi göze almanız gerekiyordur. Ondan dolayı size zor geliyordur, yapmak istemiyorsunuzdur ama sonuç olarak içten içe de bunun yapılması gerektiğini de biliyorsunuzdur. İşte burada araba kartında bahsettiğim gibi yani burada bir dizginleri elinize almanız, bazı şeyleri değiştirmeniz de gerekiyor olabilir ve de bunu artık daha fazla ertelemeyin de der değnek sekizlisi. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. İsteklerin, ihtiyaçlarının farkında ol, gerekeni yap. Kendini tanıman buna bağlı olabilir. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.